Baktım kapı güm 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 kapı vuruluyor. Kalktım Sultanahmet'te Selamet Apartmanı'nda. Kapıya koştum. Baktım Sungur abi. Sizin suyunuz olur. Ben buraya banyo yapmaya geldim. Sen hazırla şeyi, banyoyu. Cuma namazına da seninle beraber Gönenli Mehmet Efendi'yi dinlemeye gideriz dedi. Heh. Abdest aldı. Beraber oraya gittik. Namazdan sonra da binlerce insan dağılıyor. Bir de yüzlerce genç on dört on beş tane çocuklar kuyruğa girdiler. Gönenli'ye ulaşınca Gönenli onlara herhalde bir harçlık veriyor. Tahmin ediyorum. Ben de o çocukların kuyruğuna girdim. Elimde de yine bu kitap. Sıra bana gelince kitabı uzattım Gönenli Hoca'ya. Hocam bunu size getirdim. Bir hediye olarak dedim. Baktı böyle. Öptü, başına koydu. Evet dedi. Dedim bin dokuz yüz kırk üçte dedim. Hazreti Üstad'la Denizli hapsinde beraber yattınız dedim. Evet dedi. Onu bana anlatır mısın dedim. Ben onu dinlemek istiyorum dedim. Bak ama dedi. Cemaati, daha cemaat ayakta. Cami dolu, boşalmamış. Bir taraftan da o yavrular kuyrukta. Sen bütün bu cemaatin dedi. Bak bu yavruların dedi. Perişan olmasını ister misin dedi. Yok hocam dedim. Ben bu senin dediğin şimdi yaparsak dedi. Bunları perişan ederiz dedi. Ama bu işin vakti gelecek dedi. Ben seni bulurum o zaman dedi. Ben yani yerimi falan söylemiyorum. Hayır hayır dedi. Ben sen, sen neredeysen ben seni bulurum dedi. Ve hakikaten az sonra yani bir sene geçti geçmedi. Akşam namazı Süleymaniye Camisi'ne gelmemi söylemiş. Koşa koşa Süleymaniye'ye gittim. Baktım sekiz on kişi akşam namazında. Harika bir La Yestevi okudu namazdan sonra. Bana hazır mısın dedi. Hazırım hocam dedim. Ben hemen teyfe bastım. Gönenli'nin hatırasını da öyle almış olduk. Selmiye'de de bizim Nur talebelerinin, cemaatin suç dosyasının en üstünde Gönenli ile yaptığımız o röportaj. Bu tabii yine yıllar sonra çıkıyor meydana.